Evet arkadaşlar, balığa fısıldayan adam günün ilk balığını aldı gibi görünüyor. Merhaba arkadaşlar, Karakaya Barajı'ndayız. Bugün yine sazan avına geldim. Umarım sizler de iyisinizdir. Yeni bir video hazırlığı içindeyim. İnşallah güzel bir sunum hazırlarım size. Özlenen adam Hamza, ben de özledim. Umarım siz de özlemişsinizdir. Bir gelseydi artık kendisi artık. Biz de hasretle bekliyoruz. Bugün yine aynalı sazana atacağım. Bugün düzlüğü seçtim. Çakıllığı seçmedim. Bugün düzlüğü seçtim. Bir düzlüğü deneyeyim dedim. Bakalım düzlük ne alemde. Bu ara hep çakıllığa gidiyordum. Bir değişiklik olsun dedim. Yine düzlükte biraz uzağa, ne kadar uzağa atabildiysem o kadar uzağa atacağım. Çünkü balık düzlükte kenarda olmaz arkadaşlar. Bunu da bilin. Bu da bir mesaj olsun size. Yine küspemi, yeni meşhur küspemi kullanacağım arkadaşlar. Tel toka, boncuk, küspe hepsi bir arada arkadaşlar. Bundan önceki videoda bir feribotun orada balık almıştım güzel. Tahmin ettim, tahminim tuttu. Tahmin değil, biliyordum zaten orada balığın olacağını. Çünkü çoğu gürültüden balık mı olur demiştir illaki. Ben tahmin ediyordum. Çünkü bayağı bir gün boyunca gelip inceledim orayı. Zaten ondan sonra evin orada yine takıldım. Bakalım yasaklar yavaş yavaş kalktı çok şükür. Biz de yavaş yavaş hafta sonları rahat rahat balığa gideceğiz. Farklı farklı yerlere gideceğiz. Farklı farklı deneylerle karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Vira bismillah diyelim. Balıkta görüşürüz arkadaşlar.
Çek durma.
Evet arkadaşlar. Kasnak oltağın atıcısı ve mucidi. Evet atıyor. Bayağı bir uzağa attı arkadaşlar. Sen bu olta atışına hayranım ha.
Eyvallah abi.
Birre mi?
<laughs> Eyvallah. Düzeltem de.
Evet arkadaşlar. Balığa fısıldayan adam günün ilk balığını aldı gibi görünüyor. Çekişe bir baksana ya şunun. Duruşu çok ciddi bu arkadaşın. Evet. Güzel balık ha. Şş, kaçırmayasın. Büyük ha. Büyük. Çek bak, kenarı geldi mi birden çek, tamam.
Dur abi dur.
Balığın büyük, güzel. Evet. Balığa fısıldayan adam balığını aldı. Rahat 2 kilo 3 kilosu var gibi. Çek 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 çek. Çek çek.
Evet, günün ilk balığı arkadaşlar. Balığa fısıldayan adam aldı. Evet, benden hızlı davrandın ha.
Evet.
Evet, sonunda.
İşte kaderimiz, kısmetimiz açıldı bu saatten sonra.
Sonunda.
Bundan sonra ben konuşacağım burada.
<laughs> Evet, sonunda başardın.
Sen değil. Önemli olan ilk balığı çekmekti.
Yaklaşık kaç seferdir balığa gidiyoruz seninle?
Yani bir hafta 10 gün oldu hemen yaklaşık.
İlk balık.
Evet, ilk balığım arkadaşlar.
Duygularını alalım senin.
Yani çok güzel bir duygu, inanın bana.
<laughs> Harikasın.
Bunu yaşamak lazım.
Balığını çıkar, bir kaldır, bir bakalım. Bir görelim balığın nasıl. Oo, bu balıkta korkuyor.
Korkma değil, üstümü batıracak benim temiz elbise de.
<laughs> Sen balıkçı değil misin? He? Evet. Attık ağzına, takıldı boğazına prensibi. Şöyle bir çevir, bir balığını inceleyelim. İstersen bak indir. Hem kuyruğunda hem ağzından tut. Heh. Ha öyle. Bak balığın erkek mi dişi mi? Bil bakalım.
Balığım erkek.
Balığın erkek değil, balığın dişi.
Dişi değil. Dişi değil.
Bir bakayım, şu yandan bakayım. Bir şöyle çevir. Ha, erkek.
Erkek.
Evet, balığa fısıldayan adam da biliyor işi. Bakalım. Cinsi pullu. Gözlerine bakalım. Dur. Gözlerine lens mi takmış o? <laughs> Olabilir mi?
Olabilir. Evet, çok yakışıklı bir balık.
Yakışıklı mı?
Evet, bunu bu akşam yiyeceğim inşallah.
Öyle mi?
Evet.
Ama bak sana bir tavsiyem, sen de zaten bize uyuyorsun çok şükür. 1,5 kilonun üstünü alıyorsun, altını almıyorsun değil mi?
Evet, orası öyle. Bu 1,5 kilodan fazla çünkü.
O rahat 3 kilo var, 3-3,5 kilo rahat var.
Yani bunda yana.
Balığın hayırlı olsun.
Sağ ol.
Diğer balıkta görüşürüz. Takipçilerine vereceğim bir fikir, bir şeyin var mı?
Ben sizinle geldiğim için sizi takip etmelerini söylerim. Takipte kalsınlar, arkadaşlarına tavsiye etsinler bizi. Yani siz bu işi biliyorsunuz, bilmiyorsunuz değil. Daha önce videolarınızda izledik, gördük. Yani sizi daha önceden daha da çok yakından tanıyoruz biz. Yani çünkü niye hepimiz aynı mahallede büyüdük. Yani hepimiz abi kardeş gibiyiz burada. Yani bir derdimiz, bir sıkıntımız olduğumuzda siz bize, biz size geliyoruz tabii.
Peki ben sana buraya gelmeden önce dedim ki şimdiye kadar Çakıllık'ta feribotun altında balık alıyorum değil mi?
Evet, doğru.
Sen bana dedin ki abi niye bugün düzlüğe gidelim dedin. Sen ısrarla dedin.
Yani
Ben demem sebebim sana ne dedim ben? Bir düzlüğü deneyelim. Balık geziyor. Bu mevsimde balık geziyor.
öyle benim de bir fikrim vardı. Dedim bugün dedim düzlük olsun dedim. Çakıllı ben pek fazla sevmem ama yani benim inancım her zaman yani yufka yerde balık daha büyük olur, daha çok olur. Yani çakıllıkta da benim şansım pek olmuyor. Ama yufka yerde oluyor.
Senin olmuyor ama benim oluyor. Bu işi bile...
Sana demiştim, hatta oltayı kaldırdığında gördüğün nasıl kaldırdı?
<laughs> Kötü.
8-9 kilo yakın vardır.
<laughs> Neyse hadi görüşürüz balıkta.
Ama işte nasibimiz buymuş.
O kadar zil var takmıyorsun. Niye hep çamur takıyorsun?
Abi çamur benim vazgeçilmezim. Ben yıllardır çamurla büyüdüm.
<laughs>
Yani ölene kadar da balığa gidene kadar da çamur abi.
Eyvallah.
Yani ben sevdiğim bir şeyden asla vazgeçmem. Çamurun verdiği zevk çok ayrı bir şey.
Biz de aynısını yap.
Yani gözümüz hep onda. Zilde yani zilde oldu mu zil sesi geldi mi zile bakayım. Büyük ha büyük.
Hah.
Bak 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 bak. He.
Büyüğe benziyor. Bak üstte çıktı. Demek ki balık kenarda, bak bunu kenara attık değil mi?
He.
Evet arkadaşlar. Aha kaçtı. Bak. Vallahi. Oo, gitti. Burada dalgayı gördün. Çıktı. Ağzına tam girmedi.
Dur bekle.
Küçük ama.
Geleyim mi?
Küçük herhalde. Ha bak, günün ikinci balığı küçük. Bırakıyoruz arkadaşlar. Balık artıyor. Sanki gitti bu.
Gitti.
Ama sanki buraya balık girdi ha. Feyzo. Gitti. Evet arkadaşlar. Günün ikinci balığı. Evet. Günün ikinci balığını aldık. Küçüğe de benzemiyor. Yok yok yok. Hiç küçüğe de kadar. İnşallah güzel bir balık aldık. Evet. Benim emektar kamışım yine işini yaptı. Dedi ben seni eve boş göndermem. Bir balıkla göndermem dedi. Arkadaşlar bugün düzlüğü tercih ettim. Balık geziyor bu ara. Gezen balığı yakalıyoruz açıkçası. Balık geziyor, yemleniyor akşamüstü. Zaten akşam da ettik. Güzel bir balık aldık da bunu çıkarması mesele. Evet ama avcı kardeşler onu çıkarır. Evet. Arkadaşlar güzel bir...
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Çok iyi bir balık.
Apo, o ne la? O ne la?
Evet.
O ne la? Kaç kilosu var?
He?
Kaç kilosu var?
4,5 kilo var.
He?
4,5.
Ben diyeyim 5'i de vardı. He.
Ya 5.
Dur. İyi girmişsin ne yok. Evet. Heh. Evet. Bunu bir yıkayalım.
Balığımızı bir yıkayalım arkadaşlar. Balığımız.
Az kalsın avcı kardeşler elinden kaçıracaktı şansa.
Arkadaşlar.
Her gün sıfır elbise alıp sıfır elbiseyi pisledi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Balığımız aynalı sazan. Dişi arkadaşlar. Güzel bir balık. Rahat 4-4,5 kilosu rahat var arkadaşlar. Bu ikinci balığımız. Bundan önce bir tane kaçırdık. O da neden kaynaklanıyor? Bizim boncuklar ağzına girerken iğnenin batması o mesafede ya girmiyor iğne ya bırakıyor. Ona da bir çözüm bulacağız. Bu ikinci balığımız 4-4,5 kilo. Harika bir aynalı sazan. Avımız devam ediyor. Balık şu an yemlemede arkadaşlar. Geziyor balık. Dediğim gibi ağam şahım balık bulamazsın. Çünkü balık şu an düzlükte geziyor, yem arıyor. Bu ikinci balığımız. Avımız devam ediyor. Akşam ettik. Güneşin batışını göster arkadaşlara. Yavaş yavaş batıyor güneşimiz. Bu nereye? Köy sandığına gel. Köy sandığına. Harbiden de üstümüz. <laughs>
Ya ben sana söylemiştim.
Güzel çek arkadaşlar. Bunu da köy sandığına koyalım arkadaşlar.
Evet, köy sandığına getirdik şu an.
Ama güçlü tuttu. Evet arkadaşlar. Ya üçüncü balıkta görüşürüz ya da video biter. Karanlık oluyor. Bakacağız. Bir 20 dakika daha buradayız. Arkadaşlar bugün de bir avın sonuna geldik. Güzel iki tane balık aldık. Bir tane balığı zaten balığa fısıldayan adam <laughs> Murat aldı. 3-3,5 kilo var. Pullu erkek. Ondan sonra baya bir 2 saat bekledik. Denemeler yaptım. Kısa mesafeye attım. Kısa mesafede bir tane kaçırdım. Hemen onun kısa mesafeye kaçırdığımı görünce şu kamışı da aldım. Onu da kısa mesafeye attım. Yaklaşık 10 metre. Balık geziyor, yem arıyor. Otlanmaya çıkmış resmen, öyle diyeyim. Güzel iki tane balık aldık. Biri aynalı 4-4,5 kilo. Bugünümüz güzel geçti diyebiliriz. Güneş de battı zaten. Karanlığa kalmayalım. Yavaş yavaş gidelim. Zaten avcı da nasibini bulmaya geldi. O da ağlarını atmaya başladı. Yaklaşık 2 saattir buraya ağ atıyor. Sanırım 5000 metre ağ attı buraya.
<laughs> Galiba. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Peki ben sana demiştim düzlükte yayılan balığı buluruz. Yani öyle ağam şahım balık alamazsın. Tek tük alırsan ya 1 ya 2 ya 3. O şekilde dedim. Dediğim çıktı mı çıkmadı mı?
Harbiden de sen bu işi biliyorsun. Tabii seni tebrik ederim.
<laughs> Eyvallah.
Yani araştırmalarına katıldım ben de senin.
Yani
Yani beklediğimizi iyi düşünüyorum tabii. İki tane balımızı aldık. Eline sağlık tabii.
neyse nasipte 2 tane varmış arkadaşlar. Bugünkü avlanmamız güzeldi. Ben beğendim. Arkadaşım da beğendi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Abone ol butonuna basarak bildirimi açmayı mutlaka unutmayın. Biliyorsunuz sizin varlığınız bizi her zaman baraja doğru iter. Her zaman video çekmeye devam. Koşarak gideriz. Güzel gündü. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Her şey gönlünüzce olsun. Bir avın daha sonuna geldik.
Yetti bize ya. Zamanımızı güzel geçirdik tabii. Evde oturmaktansa burayı tercih etmek daha güzel.
Değil mi?
Kafa dinlemek, sakin bir yer.
Güzel oluyor ya.